Yanlışlıkla videodan çıktım. O yüzden şu anda part 2 gibi olsun. Yani merak etmeyin, ben öyle kanallardan değilim yani. Haftaya atmayacağım bunu <laughs> tabii ki de. Diğerin part 1'i attıktan hemen sonra atacağım. Bakın şöyle ayna gibi oldu ama fazla yakınlaştırmayın. Böyle uzaktan. Ama olmamış. Bakın şimdi benim kuşum uzaktan da böyle ayna gibi. O yüzden biraz daha boyayacağız. Tabii kenarları atlıyorum ben. <laughs> Çünkü kenarlar çok sıkıcı. <clears throat> Bu arada benim bir arkadaşım var. Onun 2023'te kurduğu bir kanalı var. Şu an 3 abone falan. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. Neden? Neyse. Neyse, ondan da bahsetmiş oldum. Öyle fazla yakından olmasın. Bakın. Oluyor. Şuna bakın. Odaklı. Neyse, odaklamıyor. Burası tam ayna gibi olmuş. Şuna bakın, ayna gibi oldu bile. Dur ben biraz daha kat atlayıp geliyorum. Kalem değişikliği yapmaya karar verdim. Bir dakika. Ziyaretimiz var. Kasma geçiyor. Neyse. Artık hangi takımlı olduğunu da anlaşılmıştır. <laughs> Bence oldu gibi. Yani bakalım. Arkasına bakalım, yumuşamış mı? Hala olmamış. Ama bu minik gibi yumuşaması gerek ama yumuşamamış. Yani biraz daha yapmamız gerek. Selam. Girme, girme, hayır. Bu arada bu benim ilk ve son sesli attığım video. Bitti. Ayna gibi oldu ve elimin son hali.